Yani ben elimden geleni yapmaya çalıştım ama benim de çapım belli. Bir de bu çocuk sahneden iyi para kazanıyordu. Nursema için onu da bıraktı.
E biz de ona iş ve pozisyon verdik. Kendileri mutsuz oldular. İşin özeti şu. Umut nereden kız aldığının farkında değil. Nursema çalışan bir iş kadını değil ki. Ondan bir memur yaratmaya çalışmayacaktı. Ailene bakamayacaksan evlenmeyeceksin.
Bu kadar basit mi?
Ne yazık ki bu parasızlık o aşkı yener.
Sadece parasızlık değil. Korkaklık da aşkı yeniyor.
Vale yok herhalde. Mustafa sen in, bize güzel bir yer ayarla, ben de geliyorum.
Tamam amca.
Alev sen hiç evlenme.
Efendim anlamadım.
Senin gönlünde başka biri var.
Kendinden mi bahsediyorsun?
Evet.
Bir zaman öyleydi evet. Ama cesaretsiz insanları sevmemeyi öğrendim. E, Bu bana iyi bir hayat dersi oldu ama teşekkür ederim. Mustafa, ne haber?
Ee, iyidir, siz nasılsınız?
İyi.
Doğru söyleyin dokuz köyden kovarlarmış. Benim başıma da ne geldiyse hep bu yüzden geldi Mustafa'm.
Ne doğrusu neler? Yalan üstüne yalan konuşmuşsun. Bir de herkes duymuş.
Neden herkes duymuş hiç bunu düşündün mü? Ben bir tek Alev'e söyledim. Tabii Alev o kadar sevindi ki herkese yaydı.
O ne demek şimdi ya?
Ya annemle babamın boşanmasını istiyor da ondan.
Ya ona ne benim anamdan babamdan?
Asıl sorulması gereken soru bu. Alev neden onlarla bu kadar ilgili?
Ne oldu?
Burada yer yokmuş amca.
Allah Allah.
Evet. Başka yerde yiyelim mi?
Olur. Tamam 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 kardeşim. Tamam tamam. Nasıl yer yok ya?
Ya Nursema ile Umut'u konuşmaya geldim. Konu nerelere geldi?
E, konuyu buralara hep sen getiriyorsun Alev.
Evet, aptalım çünkü.
Estağfurullah.
Ee, neyse ben kalkayım artık. Yemek için de çok teşekkür ederim. Sonuç olarak Nursema'nın durumu böyle. Ben üstümde kalmasın diye anlatmak istedim.
Teşekkür ederim. Ben bırakayım.
Yok yok hiç gerek yok. Şimdi evde huzursuzluk çıkmasın. Ee, İyi günler.
İyi günler.
Yok susamıyorsun bir türlü, tut şu çeneni. Bu adamı görünce bana bir şey oluyor. Ben niye böyleyim ya?